Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede hazırlayabileceğimiz tavuk severlerin mutlaka denemesini istediğim bir tarifim var. Tandır lezzetinde tavuk pişireceğiz. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle sosumuzu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir kabın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt. Yoğurt biraz sulu bir yoğurt olursa çok daha iyi olacaktır. Tuz ve bir tatlı kaşığı kadar da e, biber salçası kullanıyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi baharatlarımı ilave edeceğim. Karabiber, köri, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve kekik kullanıyorum. Kullandığım miktarı videomun altında açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Hemen üzerine şöyle iki üç diş kadar sarımsak rendeliyorum. Hemen bir çırpıcı yardımıyla sosumu karıştırıyorum. Şimdi sosumu hazırladım. Ben bu arada tavuk etlerimi de yıkadım güzelce bol suyun içerisinde. Ee, şimdi ben tavuk olarak şu şekilde tavuk lale kullanacağım. Bunun yerine tavuk pirzola da kullanabilirsiniz ya da tavuk baget kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tercihi size bırakıyorum. Ama tavuk lale çok ama çok yumuşacık bir et oluyor ve çok kısa sürede pişiyor. Özellikle çalışan arkadaşlarım hemen eve gelince şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarif olacaktır. Ee, ama şunu öneririm sizlere. Bunu hazırlayıp akşamdan hazırlarsanız daha güzel marine olur, sosunu daha güzel çeker. Ee, o zaman daha lezzetli bir tavuk yemiş olursunuz. Şöyle sosunun içerisinde her tarafına eşit gelecek şekilde karıştırıyorum. Tavuk severler bu tarifi ısrarla yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle çocuklar bayıla bayıla yiyorlar bu tarifi. Şöyle güzelce karıştırma işlemini tamamlayacağım. Hemen üzerine bir streç film kapatıyorum. Ve dolapta bir saat bekleteceğim. Bir saatin sonunda hemen şöyle streç filmi açıyorum. Hafif de şöyle sulandığını göreceksiniz. Hemen uygun bir tencerenin içerisine, yanmaz yapışmaz bir tencere olması gerekiyor. Sıralamaya başlıyorum. Herhangi bir sos ya da su ilavesini yapmıyoruz. Tandır lezzetinde lokum gibi pişmiş etlerimi videomun sonunda paylaşacağım inşallah.
Derileri altta kalacak şekilde yaparsak daha güzel olacaktır. Şöyle sıraladım. Hemen şöyle bir spatula yardımıyla kabımı da güzelce sıyırıp sosunu üzerine boşaltmak istiyorum. Şimdi ocağıma aldım. E, orta ateşte tenceremin kapağını kapatarak pişmesini sağlayacağım. Şöyle kontrol ediyorum. Bakın iyice sulanmaya başladı. Herhangi bir su ilavesi ya da yağ ilavesini yapmıyorum bu aşamada. Sadece sosuyla birlikte pişiriyorum. İyice sulanmaya devam ediyor. Bu arada ters yüz yapabilirsiniz. Yağına kadar çektirerek pişirme işlemine devam edeceğiz. Hepsini tek tek ters yüz yaptım. Tekrar tenceremin kapağını kapatacağım. Ve son kez şöyle kontrol ediyorum. İyice yağına kadar çekti. Hafif hafif alttan kızarmaya başladı. Bu arada artık altını açabilirsiniz. Kızartma işlemine devam edelim. Ve işte lokum gibi pişen etlerim hazır. Yanında sadece bir ayranla dahi doyurucu olacaktır. Ya da bir turşuyla birlikte tüketebilirsiniz. Şöyle nefis bir lezzet. Hemen servis aşamasına geçeceğim. Merak eden arkadaşlarım için servis tabağımın içerisine alıp hemen yakından göstermek istiyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Olumlu olumsuz yorum bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.